Kestim bunu ama A D C beni kesebilir. Farmdan bir tane Q atayım şöyle bir. Bir Q daha. Sağ tık bir Q daha. Sağ tık bir Q daha. Let's go oğlum be. on altı oldum. Gel buraya. İnan hiç önemi yok ya. Yat aşağıya. Gel sen de buraya gel. Yat aşağıya. Gel sen de. <laughs> Bu arada bir şey söyleyeceğim Orhan.
Ne oldu?
<laughs> Karşı Lilya'nınkine bakar mısın?
<laughs>
<laughs>
Brave'in Brave'in <laughs> makat.
Neden ya? <laughs> Makat. Abi neden böyleler ya?
Bu arada attığım fotoğraf kötü mü benim?
Hayır hayır, güzel fotoğraf oğlum. Nesi kötü mü?
Ya yengeyle paylaştım da o yüzden.
Biliyorum biliyorum.
Paylaş.
Arkadaşlar fotoğraf demişken ben bayağıdır YouTube'a kendi Instagram reklamını yapmıyorum ya. Bir buyurun bakalım arkadaşlar, bir Instagram'a bakalım. Arkadaşlar bakın şu fotoğraflara bakın ya. Sırf siz beğenin diye. Sırf siz takip edin diye. Gerçi takip etmişsiniz evet ama şu Instagram'ı takipleyelim ya.
<laughs>
Tam bir hanımcı, lolcu, yayıncı profili yani. P P'de yengeniz var. Orhan'ın istediği fotoğrafı attım. Ben daha ne yapayım?
Benim istediğim fotoğraf mı?
Hikaye attı mı sen istediğin fotoğrafı?
Ha evet. O konuda evet. Ama çok güzel değil mi hikayedeki? Bence çok güzel.
Güzel güzel. Bir fotoğrafla biraz yenilemem lazım sadece, onu fark ettim. Birkaç fotoğrafı.
O değil de benim de kanka bir şeyler yapmam lazım bu fotoğraf konusunda.
Ben de artık fotoğraf çekilmeye başlamam lazım. Bir de tıraş olmam gerekiyor. Bak saçlarım çok kötü şu anda. Yakışıklı hallerimi gördüm. Şu an bok gibiyim. Alper'e dedim ki gel dedim abi tıraş olayım ben falan filan dedim. Bana mutsuzum yazdı arkadaşlar. Ben dedim ki yarın kaçta mutlu edeyim seni yazdım. Genelde biz öyle konuşuruz Reis'le. O da şey demiş. Abicim cidden mutsuzum. Ailevi sıkıntılarım var. Dükkanı bir hafta açmayacağım demiş. Dedim abi kusura bakma dedim. Ben dedim taşak geçiyoruz gene sandım dedim. Sıkıntı yok abim yazmış. Herkesin bir derdi var arkadaşlar. Ben anlamadım ki. Aha Briah. Briah geldi. Tak. Tak sağ tık.
Geleyim mi ister misin?
Tak sağ tık. Gel lan buraya. Gel buraya gel.
Tamam.
Makat.
Makat şey e, benim berberime gidelim mi ister misin? Güzel yapar.
Yok. Yo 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 yo.
Emin misin?
Eminim kardeşim.
Sakalları toparlasın.
Ben yok kanka. altı yıldan beri ben Apo ile beraber Apo yaptığı ense süper. O enseyi bir tıraş ediyor Apo süper aga. Ben seviyorum Apo'nun tıraşını.
Ya sen bilirsin.
Kanka.
İstanbul'a gideceğiz ya o yüzden söyledim.
Ya ya sıkıntı yok. Ben saçlarımı ayarlarım kardeşim. İki böyle bir saç dalgası yaptığım zaman spreyle ayarlarız. Arkadaşlar bu videoda yüksek dozda bir Nasus maksimum hasar göreceksiniz. Nasus'ta nasıl bir ve dokuz maç taşırsınız. Bronzda, gümüşte, demirde. Hepsini elimden geldiğince anlatacağım. Orta koridorda Orhan var. Ev arkadaşım, has kardeşim, en yakın dostum. Onunla birlikte akıtacağız. O zaman girişimizi yapalım. Evet, selamlar herkese. Ben Caner. Sezon on Master, sezon on bir T R birincisi ve aynı zamanda bugün top lane'de yeni şampiyona karşı nasıl oynuyoruz? Rünlerden hemen göstereyim. Ölümcül Tempo, Zafer, Efsane Kan, Son Darbe, Bulut Planı ve Sürat şeklinde rünleri girdim. Aynı zamanda arkadaşlar rün tekniklerinden burada bir tane ee, yetenek hızı aldım. Cooldown aldım. Şöyle early game'de yüzde yedi cooldown'umuz olsun diye. Bu bayağı işe yarıyor. Kesinlikle bunu yapmanız lazım. Şimdiden çayınızı kahvenizi alın. Arkanızı yaslanın. Çok güzel bir video sizleri bekliyor. Bu videoya özel Orhan geldiği için yedi yüz beğeni bekliyorum. Bence yapabiliriz. Beğeniler, aboneler çok fazla artmış. Teşekkür ederim ilgi ve alakanız için. Bu build'imi söyleyeyim arkadaşlar. İlk eşya can biçen, sonrasında Draktharr, sonrasında ise ne alacaktım lan ben Draktharr'dan sonra? Bir şey vardı, bir eşya vardı. Ne yapıyordum ben? Heh, ruh, e, ruh gömleği, sonra kan ısımış ve e, omurga kıran tarzında bir build yapacağım sizlere. Çok fena can çekeceğiz. Çok fena hasar vuracağız. Emin olabilirsiniz. Şimdi dodge'layalım. Bir tane Q atalım şunun kafasına çocuğun. Şu şekilde bir güzel. Şöyle bir tane farm'a vuracağım. Bir daha Q'ye veriyorum arkadaşlar. E'yi açmayacağım. Nasus Q'da stack atıyor biliyorsunuz ki Q ne kadar fazla stack kasarsanız Nasus'un hasarı o kadar fazla Q vurduğunuz zaman artıyor. W rakibi slowluyor. Yavaşlatıyor. E de A P vuruyor ve rakibin e, zırhını azaltıyor. yüzde yirmi beş zırh kaybeder diyor bak gördüğünüz gibi zırhını azaltıyor. Aslında W'su güzel. O yüzden W atarak rakibe vurmaya çalışın. Makat no flash. Delirmiş bu. Bir tane daha şöyle bir sağ tık, flash yok. Attım E'yi. Bir Q daha attım. Sağ tık. Bir sağ tık. Ah lan! Ah! Kesemedim. Çok yakındı be Lilia be. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Lilia gank attı. Oğlum bir sağ tık daha yapsam kill almıştım ya. Ondan sonra ölsem sıkıntı olmayacaktı arkadaşlar da. Neyse. Can biçenden şöyle bir aşayalım bakalım. Güzel bir hasar çıkartacağımızı düşünüyorum. Ah, bizim jungle da öldü Briar'a. Oha lan demiş. Kanka o adam birer yazdım gerçekten. Briar. Ama sıkıntı var mı? Söyle bakalım bir sıkıntı var mı? Yok. Çünkü adam yanlış yaptı arkadaşlar. Bak şimdi şöyle geliyorum. Flashlayayım mı? Slow flash attım flash'ı, slowladım, E attım. Bir tane Q. Sağ tık. Gel buraya gel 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 gel. Bir sağ tık daha. Bir sağ tık daha. Hay senin ben ağzına tüküreyim bir yer gibi ya. Yok abi adam gerçekten bal mumunun üstüne oturmuş arkadaşlar. Kalkmıyor herhalde. Attım W, bir tane Q, yat aşağıya sonunda. <laughs> Sinirlendirdi beni çocuk. Gıdım gıdım canla kaçıp duruyor. Şimdi arkadaşlar stack kasmamız lazım ufaktan. Cooldown'umuz yüzde on üç. yüzde on üç değil aslında ama yetenek hızı olarak on üç. Çünkü mavi buff geldi bana. Bu mavi buff demek çok önemli. Zaten bir yeri bu yüzden ben zorladım. Mavi güçlendirmesi olduğu için. Hızlı hızlı öyle stack kasmak adına. Farm'ı dokunmuyorum. Sadece Q'yu açıp son vuruş yapmaya özen gösteriyorum. Orange farm yapmaya özen göster bu arada. Ve o canlı orada durma, öleceksin. Çık. Base'ini at, reset, reset al, gel. Ondan sonra farm yap kanka.
Dinle beni. Biraz geride base at. Önde atıyorsun. Gene dürtecek seni. Geri at. Bu da at base'ini. Farm yapmaya çalış. Tamam, yemedik onu. Bir tane Q attım çocuğa. Bir tane daha farm'a Q attık. Altıncı seviyeden sonra çok daha güçlü olacağım arkadaşlar. Böyle bir olay da var bu arada. Onu da söyleyeyim. Q'la rakibi dürtmek yerine Q'la farm yapmaya özen gösterin. Early game'deyken. Yani rakibi dürtmenizden daha faydalı çünkü stack kasmak. Dediğim gibi Nasus altıncı seviyeden sonra bayağı bir güçleniyor. Bu delirmiş bu. Bu delirmiş. Bir Q daha attım çocuğa. Çok güzel. Bak iki Q'da yarı vurdum. Birazdan pırıltı alacağım. Pırıltı alınca zaten benim hasarım çok güçlenecek arkadaşlar. Hele ki can biçen bittiği zaman mana sıkıntım da ortadan kalkıyor. Bir tane Q atsam diye düşündüm. Şöyle bir Q atacağım. Tamam. Çok yanlış oynuyor arkadaş bu arada. Stack kasmaya devam. Hiç sıkıntı yok. Yani Nasus bir ve dokuz maç taşıyabilecek olan bir karakter. Elomuz gördüğünüz gibi bronz, silver, demir arasında bir şey. Bu karakterle çok rahat rank çıkabilirsiniz. Yapmanız gereken şey sakince farmlamak arkadaşlar. Sonrasında karakter siz çıkın diye elinden geleni yapıyor zaten. Onu yesem ölmüştüm. Ama yemedik. Canımın az olduğuna bakmayın. Şu an beş yüz on iki canım var. Q atıyorum. Bak beş yüz elli oldu. Yani yavaş yavaş can da fullleyebiliyorum. Birazcık daha farm kasacağım şöyle Q'la. doksan dokuz stack oldu. Çok güzel. Bu fazladan yüz hasar vuracağım anlamına geliyor. Eğer kamyon farm falan keserseniz bu arada daha fazla stack geliyor. dokuz stack birden geliyor. Normalde üç üç stack al alıyoruz. Gelecek mi üstüme?
Adam level
Ulti açtım. Q attım. Bir sağ tık, bir Q daha. Sağ tık. Bir Q daha. Gel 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 gel. Bir tane daha Q. Tak, yattı aşağıya. Niye tempo girdim? Uzaktan vurmak için. Flash yok, ultisi yok. Ha canım söyle şimdi. Helal Orhancım. N T. Big N T. Burayı farmlayarak itireceğim arkadaşlar. Kanka bak ben sana şöyle söyleyeyim. Sen şimdi ne yapıyor musun? Sadece farm yapmaya odaklan.
yapamıyorum ki. Adam uzaktan uzaktan Q E Q E ata ata ya farma yakınlaşamıyorum.
Tamam, farm'a yaklaşma. Tamam mı? Kule altına yaklaş. Kule farm'a bir tane vursun, sen düz vuruş yap. Kule farm'a vursun, sen düz vuruş yap. Anladın mı demek istediğim şeyi? Q'larını rakibi dürtmeye harcama şu anda. Q'larını sadece farm yapmaya kullan. Sadece farmına kullan Q'larını. Farm'a son vuruş. Başka bir şey yapma. Çünkü şu an e, farm diff yemişsin birazcık. Farm'ı toparla. Level diff yemişsin. Bir tane daha kill alırsa kanka sana bir seviye fark koyacak. Bir daha tutamazsın o çocuğu. Aynen. Heh, bak mesela şu farm'a Q atıp atabilirsin.
Bak
Kaçtı. Anladın mı? Sadece böyle yapacaksın. Bak şimdi şuna Q atacaksın mesela. Yanlış yaptın. Onu atmaman gerekiyordu. Arabayı da kaçıracağım. Bunu da kaçıracağım. Bak yanlış yaptın.
kanka adamın E Q yapmasından başka bir şey yok ki zaten. Sabahtan beri aynı şeyi yapıyor. Bak bunu atıyor sonra E.
E zaten canım bunu yapacak.
Bak iki yüz vuruyor zaten.
Bakamıyorum, adamı keseceğim şimdi. E attım. Bir Q daha. Sağ tık. Sağ tık. Sağ tık.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu saatten sonra karakterimiz zaten oldu. E, pırıltıyı aldığınız zaman karakter oluyor. Şimdi farmlara son vuruş Q ata ata stack kasacağız. Koridoru ittirmiyorum. Kahvemi içiyorum. <laughs> Sizler ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Hayatınız nasıl gidiyor? Umarım her şey yolundadır. Canlı yayınlara beklerim bu arada dediğim gibi. Çarşamba, cuma, cumartesi, pazar saat yedide Twitch T V Casping iki adresinde açıklamaya linkini bıraktım. Tıklayıp hemen gelebiliyorsunuz zaten. Bir takiple. Buyur gel yayınlarıma beklerim. Ve solo queue atıyoruz. Gold birdik. Plat üç yaptık best rankımızı. En yakın zamanda Diamond yapıp Master Rush. Sana gank atacağım kanka dayanabilirsen birazdan. Ben sana bugün koçluk yapayım ya Orhan. Bugün. Yardımcı olayım sana. Hatalın çok fazla var çünkü. Güzel dodge attın. Çok iyisin Orhan. Va çık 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 ultiye çık tamam. Bir tane Q. Ah! Vur! Vallahi stack kaçırdım seni izlerken. Helal Orhan'cım. O W dodge'u güzeldi bu arada, helal olsun. Şimdi farmları ittir kanka. Direkt farmları ittir. Ulti attı bana bu.
Bana attım.
Sana mı attı? Tamam. Çıkman lazım şu an. Çok güzel, çok güzel. O farm da ölse çok iyi oldu aslında. Aa, aa Briar'dan geçmiş. Oğlum seni izlerken var ya odamı kaçırdım. Şimdi arkadaşlar Lilia'ya koşacaktım da Lilia okey base'liyorum. Ejder gidecek. Sakın farmlara dokunma. Kayn sakın. Aferin. Dokunsaydı bayağı sıkıntıydı çünkü senin için. Arkadaşlar bu arada Orhan'a ne yapacağını söylüyorum ya. O olayı da açıklık getireyim. Orhan mid lane mainlemeye çalışıyor. Ve bayağıdır LoL'e ara verdi. Ben de ona oyun içerisindeyken birazcık yardımcı oluyorum. Hem de siz de mid oynayan arkadaşlarınız varsa aslında şey gibi oluyor. Tek bir videoda top ve mid nasıl oynanırmış gibi oluyor. Taktik veriyorum. Siz de kendi tarzınızı görün. Bak kanka burada oyna sadece bak. Şurada oyna Orhan'cığım. Farmı kes oradan. Aynen. Buna düz vuruş E yap mesela. Bota gidecek. Briar S S. Briar de yok. İkinci W full. Kanka herkes ittir ittir ittir. Aynen. Herkes botta çünkü. O ne lan? <laughs> Sakince Briar'ın aldığı eşyaya bakar mısın Orhancığım? Çok sakin bak ama, tamam mı?
Attı. Ne?
Evet.
Geliyorum buraya.
Gelme ya, ölür o sen gelene kadar.
Bilerek geliyorum.
Gel. Gel sen kes o zaman gel. E de attım ona. Sen de. Aa, açtım ortayı kardeşim. Attım slow'un ona. Zınk. Çık oradan oğlum. Yat aşağıya. Helal oğlum benim be. <laughs>
Eyvallah.
Aynı zamanda arkadaşlar bu karakter kule canavarı. Bakın kule nasıl vuruyor.
Bu arada Neeko geliyor. Neeko geliyor. Leyle fark eder.
Sence fark eder mi? Hayır bana söyle. Fark eder mi? Gram fark etmez Orhancığım Neeko.
Çok vuruyor ondan.
Hiç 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 gram fark etmiyor Neeko'nun gelmesi. Gram gramcık gramcık fark etmiyor yani.
Bir tane şuna böyle kötü varalım. Okey. Tek fark eden şey ne biliyor musun? Benim manamın olmaması. Ama arkadaşlar can biçen de bitiyor. O yüzden sıkıntı ortadan kalkıyor şu anda. Gene yemedik onu. Ben Q'la stack kasmaya devam. Neeko'yla bir yer, yer değiştirecek. Bir yeri kesersin rahat rahat. Neeko bende artık herhalde. Hiç sıkıntı yok arkadaşlar. Arkadaş kendini yırtıyor da kesemez bizi arkadaşlar. Manamız olmadığı için zorlamıyoruz. Neeko'nun Ignite'ı yok. Ultisi yok. Can biçen bitti. Can biçeni alıyorum. Draktharr rushlarken tapa çıkıyoruz abi.
Kanka bu arada kazanman çok güzel bir şey. Gerçekten ama bot şu an hiç kill alamamış ve komple kaybetmiş.
<laughs> Aman beni güldürme oğlum ya. Oynadığım karakteri görmüyor musun kanka? Eşek gibi karakter oynuyoruz burada. İsterse üç karakter, üç oyuncu yani satsın oyunu. Umurumuzda değil arkadaşlar. Paramparça edeceğiz birazdan. Paramparça. Arkadaşlar başta ne yazıyor? Düşük elodan NASUS ile tek atarak nasıl çıkılır değil mi? Yani bu karakter çıkmanızı sağlayacak olan bir karakter. Ona göre anlatıyorum. Bak Blitzcrank sövdü. Tabii bu eloda insanların mentalleri de çerçöp olduğu için bayağı bir kötü. Bu arada yanlış söylemişim arkadaşlar. Araba farmı aldığım zaman dokuz değil on iki stack geliyormuş. Pardon, my bad. Yanlış söyledim. Buradaki web'i aldığımız zaman üç yüz stack olacak bizde. Ya bir T O V B değilim arkadaşlar, şimdi onu da söyleyeyim. Hani ama elimden geldiğince anlatmaya çalışıyorum. Tamam, ölmedik. Bir tane Q atalım şöyle. Hayır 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 hayır. Yapacak hiçbir şeyim yok arkadaşlar. Lili ulti bastı. E C varken kafaya bir tane vurdu. Bir tane daha kullanım çekeceğiz şöyle. Dert değil, dert değil. Helal benim oğluma. Bak orada nasıl tuttu gördün mü? Stack kasmaya devam. Birazdan zaten Draktharr bitince bizi tutamayacaklar. Ben bir de hemen ruh gömleği alacağım Draktharr'dan sonra. Tamam. Baba bota gideceğim. Pantheon sana geldi galiba. Farm toparlamışsın gibi bir tık biraz daha farm yapman gerekiyor senin. Temizlendi. Şimdi arkadaşlar şöyle bir üç yüz stack yaptık. Çok hızlı stack kasmaca şimdi. Hayır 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 hayır. Ya senin ben ananın var ya. Kardeşim bak. sıfıra beş oynuyor geldi. Bütün farmlarımı aldı gitti arkadaşlar ya. Ne güzel stack kasacaktım orada. Ya işine de yaramıyor ki. Samira bize geldi. Alexis Sivas. <laughs> Bir tane Q atacağım. beş yüz altı vurdum. Hasarıma bakmak istemiştim zaten. Bu arada ruh gömleği aldığımız zaman e, çektiğimiz canın değeri artıyor. Yani çok daha fazla can çekmeye başlıyoruz. Bu tankımsı olacağız birazcık. O yüzden daha da güçlü olmaya başlayacağım. Draktharr'la birlikte ölümsüz olacağımızı düşünüyorum.
Kestim bunu ama A D C beni kesebilir. Farmdan bir tane Q atayım şöyle bir. Bir Q daha. Sağ tık bir Q daha. Sağ tık bir Q daha. Let's go oğlum be. Bayılıyorum şu karaktere ya. Bayılıyorum. Bayılıyorum. Ve can fullendi arkadaşlar, gördünüz mü? Gördünüz mü? Ya işte oğlum, işte işte. Karakterin gücü ya. C T L dördü sokacağım götüne yazmış. <laughs> Bir ben alacağım şöyle. Arkadaşlar çok seri bir şekilde dört yüz kırk dört stack yaptık. Harika bir şekilde. Tamam. Şöyle bir base diyeceğim. Bizim çocuğu mahvetsinler. Gram umurumda değil. Nico bana mı geliyor? Nico Nico gelme gelme, öleceksin. Öleceksin oğlum, gelme lan. Gel. Attım slow'u. Bir tane Q. Tak. Bir tane daha Q sana. Yat aşağıya. üç bin yüz gold'umuz var. Draktharr bitti. Acaba diyorum direkt ruh gömleği mi alsam şu anda? Ne diyorsunuz? Hani elli yedi büyü direncimiz var ya. Karşıda Nico vuruyor zaten. Bir de A P kasıyor. Lili de A P zaten. E Blitzcrank de A P kasıyor. Oo bir dakika oğlum, ben direkt ruh gömleği çekiyorum. Sizin oyununuzu bitirdim ki. Draktharr beklesin be. Hiç sıkıntı yok. Çektik ruh gömleğini. O zaman Draktharr'dan sonra bir omurga kıran yaparız arkadaşlar. Oradan da biraz büyü direnci. Bitti bitti yani. Orhancığım en erken vakitte atiklik çizmesi al kankam bir tane. <laughs> Yavrum.
Gerçekten mi ya?
<laughs>
Buraya buraya attım ya.
Çok masumdun lan. Gel. Gel. Let's go. Let's go. Hadi. Helal lan Kayn. Vallahi helal olsun. Ben bir şey yapamadım. bir C C'de benim karakter dokuz saniye C C yediği için gelemedim arkadaşlar oraya. Bu arada chat, amacımız biliyorsunuz ki on bin abone, on bin abone görmekti. Şu anda dokuz bin dört yüz elli kişi olmuşuz. Hadi lan, istiyorum ki Ekim'e on bin abone girelim arkadaşlar. Bir bakın bakalım, abone misiniz? Bildirimleri açtınız mı? Bir kontrol edin bakalım. Abone olan herkese buradan çok teşekkürler. İnşallah on bin abone göreceğiz en yakın vakitte. Ben biraz bota gideceğim. Botta biraz stack yapalım. Yani NASUS böyle bir şey arkadaşlar işte. Hani tank kasmadan bile tankımsı potansiyeline sahip olabiliyor gerçekten. Güzel bir karakter ama. Şimdi can çalmam da arttığı için daha rahat oynayacağım. Neden farmlarımı almaya çalışıyorsun ki support olduğun halde? Stack kasıyorum işte. Yapma yapma. Aynı zamanda kule canavarıyız arkadaşlar. Bakın şimdi. bir Q altı yüz on dört yarı can. Tak. İki tane Q attım. Kulenin canına bak. Sıkışacağız burada. Yardım, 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 yardım. Yardım et, yardım et.
E yardım etsene oğlum demin farmla. Ama kanka sen demin farmlarıma yardım ediyordun. Ne oldu? Ne oldu? Umarım geberirsin. Senin ölüşünü zevkle izleyeceğim şu an burada. Oh aptal seni. Yazacağım bunu aptal seni diye. Lan farm kesiyorum. Farmlara gelip düz vuruş Q'lar, W'lar bir şeyler atıyor. Adamlar yeni çıkıyor ya. Ne kadar iğrenç bir insansın sen. Arkadaşlar draklamız da bitti. Çok iyi.
Ne yapıyorsunuz lan?
Kayıt alıyorsun, sen ne yapıyorsun?
Hallettin mi şeyi?
Aha.
Kasap
Aha. Bunu da açtım diğerini. Bu arada konuşabiliriz, burada sıkıntı yok kayıttayken, gizli bir şey değil. Şey e, bana şey gibi geldi. Kendi ego tatmini için banlamasına gerek yoktu yani insanı. Çocuk abonem de ayrı. Gel buraya. İnan hiç önemi yok ya. Yat aşağıya. Gel sen de buraya gel. Yat aşağıya. Gel sen de. Nereye gitti lan o? Yavaşla yavaşla yavaşla. Gel. Gel buraya. Attım slow gene. Ee, ne C C'ymiş bu hocam. Bir daha slow attım sana. Hay ananı satayım senin. Ne slow varmış. sekiz saniye C C yemişim sadece Neeko'dan arkadaşlar. yedi virgül doksan üç bakar mısınız? Nasıl bir C C'dir? Şimdi gittim kanatlı zırhı aldım. Biraz daha hızlı koşacağım. Bir de ağır kan çekiyorum. Gücümüzü gördünüz mü arkadaşlar? Bat bat. üç Q'da herkes ölüyor zaten. altı yüz kırk beş stack. Hı?
Hangi build'i deniyorsun?
Can biçen, Draktar, omurga kıran, ruh gömleği. Bir de kanat somuş alacağım.
Daha kanser bir şey bulamadın mı?
Hayır. Elimizde bu vardı. Gel sen ekran açayım, izleyeceksin.
Güzel.
İzleyecek mi? Bir tane Vahşi al kanka bu arada. Zed'e. Sonra Selda'nın garezi al. Bora mu yapıyor bunlar? Bu sessizlik ne? Uykudayım şu anda. Güzel bir uyku çek. Üh, dört yüz can çekiyorum. on yedinci seviye olduk arkadaşlar. İnemeyeceğim mi aşağıya? Yok. Yapacak bir şeyim yoktu <laughs> arkadaşlar. beş kişi. Harbiden beş kişi ağzıma sıçtılar yani. Karakterim çıkmadı C C'den. Buna yapacak bir şeyim yoktu ya. Bir yer çok yanlış oynuyor ama niye böyle bir şey yapıyor anlamadım.
İlk defa A P kasan bir.
<laughs> Genelde ben bir yer banlıyorum biliyor musunuz? Oyunuma ya banlamıyorum pardon. Oyunuma gelmesini istemiyorum, yanlış söyledim. Ne zaman solo queue atarken takıma bir yer gelirse o maçı kaybediyorum. Çünkü beceremiyorlar. Bir yer olan takım kaybediyor yani. Bak şimdi Orhan değişik taktik yapacağız. Ben de gelsene. Gel gel ben de gel. Harbiden ben de gel. Gel gel bana gel. Bırak orayı. Adamlar şimdi ruh alacak diye hepsi direkt gidecek, tamam mı? Bırak ruh gitsin. Savaşı kaybedeceğiz zaten.
Bir kule at.
Evet. Ha buraya geliyorlar bir de.
Base at.
Base mi atayım? Atmayacağım base.
Mid. Mid'e bak. Sen orada ölürsün.
Bunlar niye beni kovalıyor lan? beş kişi.
Ay, Var.
İyi, fena değil, kapıştık da bir şey söyleyeceğim. Adamlar beş kişi sadece beni kovalıyor. Oo! Helal lan. Çok iyiydi. Helal kardeşime.
Ejder kesiyorlar ya.
<clears throat> Kessinler. Bizim birazcık daha tankımsı ölümün dansı mı alsam diye düşünüyorum. Ne alsam burada acaba? Bu çok önemli. Daha da ölümsüz olmamız için. Karşıya bakıyorum, full A P. Sıvışma falan Sterak mı alsak? Hadi Sterak alalım bari. Sıvışma versin bize. Bir de şöyle bir şey var. beş kişi bana girdiğinde eğer rakibin bir tanesini kesersem Draktharr pasifi sayesinde dokunulmaz olduğum için geri kalanları temizleme potansiyelim çok yüksek. Ama rakibin C C'si çok fazla. Gördün kanka rakibi. Attım slow'u kanka. Koş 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 koş. Yanlışını atmışım slow'u. Ulti atacak, giremiyorum.
Evet, çok iyisin ya. Gerçekten çok iyi.
Bana mı diyorsun?
Yok, sana demiyorum.
Giremem ki.
Sana demiyorum kanka.
Hadi lan. Am. Ölmedi. Öleydi. Ölseydi dokunulmaz olup diğerlerini kesecektim de öldüremedim. Peki Samira niye bu kadar tankımsı gerçekten? Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey de varmış. Bizim bot yirmi kere ölmüş gibi. sıfır on A D C'miz var. dört on supportumuz var. Takımımız berbat. Kayn. Bizle oyna bro. Bak şimdi. Pantheon'a bak. Tek kişi beş kişiye ulti attın. Oğlum niye ulti atıyorsun sen? Manyak çocuk ya. Orhan tutarsın bence orayı. Farmları temizle direkt. Bitiremezler zaten. Ya koşun ya koşun. Hmm, arkadaşlar. Ben bu oyunu nasıl kazanmam gerektiğini öğrendim şu anda. Fight'larda güçsüzüz. Ben speed push yapacağım. Orhan. Tamam geliyorum. Geliyorum. Fight başlattınız. Geliyorum. Bastım ghost'u. Aldım bunu. Bunu da aldım. Bunu da aldım. Kayn base atsın da ben yarayım. Ben bottan yarayacağım arkadaşlar. Uğraşmıyorum Nikko'yla. Şöyle bir lane pushlayabilsek, ulti açıp kuleye girsem var ya, gerçekten benim oyunu bitirmem on altı saniye falan alır yani. on altı saniye bitiririm oyunu. Doğuyorlar. Atıyoruz base'imizi.
Ejder'e gel diyor.
sekiz yüz elli iki stack oldu bu arada. Gel ejderi, alev ejderi. Bir K, bir buçuk K vuruyorum zaten, baksanıza. Bir tane daha Q. Güzel. Abi üç Q'da ejderi erittik. Adamlar baron yapıyor, benim bottan yarmam lazım. Çok hızlı bottan yarmam gerekiyor. Açtım ultiyi. Kuleye vuracağım. Aldım kulenin bir tanesini. Çıkıyorum.
Geliyorum sana.
Atmam lazım o flash arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bir kule alabildim sadece. Bir kule alabildim yani sadece.
Vuramıyorum, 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 vuramıyorum. Vuramıyorum, vuramıyorum, vuramıyorum. Aa! Allah tilt oldum ha. Sterak da bitti. Sıvışma botu olacağız şimdi. Felaket C C var ya. Kim yazmış onu toplam gireceğiz ya? Kayn mı? Hadi Pantheon, hadi Pantheon. Abicim oyun bitiyor. Ne kırmızısı? Oo. Harika kara. Harika. Abi bir şey diyeceğim. Troll var bu arada. Yapacak bir şey yok. <laughs> Ulti attı bir de. Yapacak bir şey yok bu arada. Oyunda trolleyen biri var. Nasıl taşıyalım ki? Bir de tek tik yani, yapacak bir şey yok. Neyse arkadaşlar, umarım izlerken keyifli vakit geçirmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olmayı, canlı yayınlara gelmeyi ve videoya güzel bir şekilde yedi yüz beğeni atmayı unutmayın.
I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.